Merhaba, ben Nilüfer Kuru. Yoga eğitmeniyim. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim ve eski milli yüzücüyüm. Yüzme hayatıma 5 sene önce ara verdim, yani bıraktım. Ondan sonra 5 sene hiçbir şey yapmadım ve ağrılarım, mutsuzluklarım, kaygılarımın çok arttığı bir dönemde yoga ile tanıştım ve yoga eğitmeni olmaya karar verdim. Ve verdiğim karar beni çok mutlu ediyor. Etrafımdaki herkese yogayı öneriyorum. Yoga yapmaları için elimden geleni yapıyorum. Ve bir süredir video çekmek aklımda çok vardı. Arkadaşlarımla paylaştım bunu ve bana çok destek oldular. Ve ilk video ile karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Daha önce böyle bir deneyim yaşamadım. O yüzden bana yorumlarınızla, geri dönüşlerinizle bilgi verirseniz, yani geri dönerseniz çok mutlu olacağım. Bugün sizlerle şöyle bir açılış yapmayı düşündüm. Güneşe Selam A serisi, yoga ısınmalarının en başında genelde yaptığımız bedeni biraz ısındırmak için İlk onunla başlıyoruz. Ben burada 2 tekrar olarak göstereceğim. Ama siz mutlaka en az 5 tekrarla başlayın. Ve üstüne daha farklı pozlar size çekiyor olacağım. İnşallah bir sonraki videolarımda. O şekilde devam edeceğiz inşallah. Şimdi Güneşe Selam A, Surya Namaskar olarak da geçiyor. Sabahları çok güzel yapabilirsiniz. Sadece bu seriyi de yapabilirsiniz. 5 tane, 10 tane, 15 tane şeklinde. Veya başka bir poza gidilecekse veya başka bir şeylerle zenginleştirecekseniz yine en başında Güneşe Selam A serisini mutlaka kullanabilirsiniz. Ayakta başlayacağız. Matın önünde başlıyoruz. Önce bahsetmek istediğim şey kalça genişliği. Ayaklar kalça genişliği olarak başlayacağız. Şimdi size dönük olarak göstereyim. Ayakların arası açık. Ellerini şöyle kalçalarına doğru getir. Ve burada iki tane kemiğin olacak. Onları bul. Omurgan uzun. Sanki bunların hizasından aşağı doğru bir çizgi çeksem ayak baş parmaklarının oraya doğru düşecek. Bu benim kalça genişliğim. İstersen ayakları birleşik de güneşe selam yapabilirsin ama bu daha zoru. İlk başlangıç için kalça genişliği kesinlikle çok faydalı olacaktır. Matın ön kenarına doğru döndüm. Ayaklarımı kalça genişliği ayarladım.
Omurgamı uzattım. Avuç içlerini çevir. Karşıya doğru. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Karnı içeri doğru al. Ve gözlerini ufaktan kapa. Ve şimdi ayak parmakların yere değiyor mu? Ayağının iç kenarı, topuklarının dış kenarları yere değiyor mu? Onu fark et. Ve nefesler hep burundan girip burundan çıkmaya özen göstersin. Ujjayi nefes, okyanus nefesi. Ve bakışlar sabit bir yerde olursa daha tatlı olur. Önce derin bir nefes al burundan, kaburgalarına doğru. Daha sonra ağzından boşalt nefesi. Bir kez daha derin bir nefes al burundan. Genişle, ağzından bırak yavaşça. Bir tane daha burundan derin nefes al. Ağzından boşalt nefesi ve gözleri arala. Kolları kaldır tavana doğru. Parmak uçlarından tavana doğru uzuyorsun. Ama omuzların çok kulaklarına yakın olmasın. Omuzlarını biraz uzaklaştır. Dizlerin hafif bükülü olabilir. Avuç içlerin birbirine doğru bakıyor. Bir kontrol et. Sanki bir havayı tutuyorsun, bloğu tutuyorsun, topu tutuyorsun gibi düşünebilirsin. Burada uzamayı keşfet. Sanki ellerinden yukarı doğru uzuyor. Aynı zamanda ayaklarından da yere doğru kökleniyorsun. Şimdi elleri kalbin önünde birleştirerek öne doğru katlan. Dizlerin bükülü olsun önce. El parmaklarını yere getir.
Başı sarkıt, omuzları sarkıt. Yer çekimine doğru bırak üst bedeni. Ve burada nefes alıp genişlemeyi araştır. Daha sonra elleri alt bacaklarına doğru yerleştir. Ellerinin yardımıyla göğsü yere doğru aç. Kalçaları geriye doğru gönder. Ve omuzlarını birazcık toparla geriye doğru. Bakışlar yerde. Yumuşak. Tekrar öne doğru katlan. Elleri omuz genişliği, ayaklarının yakınında yere koy. Ve ister küçük adımlarla, ister iki büyük adımla plank, sopa pozisyonuna doğru gel. Şimdi burada güçlü bir poz. O yüzden avuç içlerin yere güzel bassın. El parmakların açık. Sırtını kamburlaştır biraz. Boynunu geriye doğru ittir. Karnı içeri doğru toparla. Bacakların güçlü ve gergin. Şimdi bakışlarını biraz ileriye doğru al. Omuzlarını el parmaklarının önüne doğru çıkar. Dizlerini yere koy ve gövden dümdüz bir şekilde yere doğru gelsin. Ayaklarının üstünü geriye doğru uzat.
Ve buradan uzun omurgayla beraber
yukarı doğru açıl. Göğsünü ileri doğru gönder. Dirseklerini geriye doğru toparla. Ayakların üstü yere basıyor. Ve derin bir nefes al. Nefesi verirken gel yüzüstü.
Ayak parmaklarını tak. Dizlerin üstüne doğru gel. Dört ayak. Buradan dizlerini hafifçe sıyır. Kalçalarını tavana doğru gönder. Ve ayaklarının kalça genişliği olduğundan emin ol. Topukların havada, dizlerin bükülü olsun. Eller omuz genişliği. El parmakları açık. Başın kolların arasından uzasın yere doğru. Bakışlar matın tam ortasında. Koltuk altlarını göğsüne doğru toparla. Ve bacakların arkasını biraz daha düzleştirip topuklarını yere doğru gönderebilirsin. Ama burada sırtında kambur oluşmasın. Sırtın uzun olsun. Popoyu iyice gönder tavana. Güzel. Ellerin arasına doğru bak. Minik minik adımlarla. Gel ellerin arasına doğru. Dizlerin bükülü kalabilir. Yarı yola açıl. Elleri alt bacaklara doğru koy.
Bacakların arkasını uzatırken göğsünü yere doğru aç. Boynun arkası uzun. Bakışlar yumuşak. Ve tekrar öne doğru katlan.
Boynun rahat, kolların rahat. Ellerini beline doğru yerleştir. Dizlerini bük. Uzun bir omurgayla yüksel.
Ve kolları da kaldır tavana. Hafifçe sırtını geriye doğru yasla. Bakışlarını tavana doğru al. Kalçalarını öne doğru ver ama karınını içeri doğru vakumla. Güzel. Ve tekrar elleri kalbin önünden geçirerek öne doğru katlan.
Dökülsün baş, dökülsün boyun, omuzlar. Elleri alt bacaklarda.
Yarı yol, göğsü aç yere doğru. Dizlerin arkası uzun, bacaklar güçlü. Tekrar öne doğru katlan.
Elleri yere koy. Omuz genişliği, ayakları geriye doğru gönder. Ve plank sopa.
Güzel. Burada biraz kalalım ve pozu keşfetmeye çalışalım. Yere ellerine ittiriyorsun. Karnı içeri doğru al. Güzel. Şimdi direkt chaturanga'ya inmeyi göstereceğim. Sen istersen dizlerini yere koyup da yüzüstü inebilirsin. Direkt chaturanga için ayak parmaklarını ittir, omuzların ellerini geçsin. Dirsekleri bük ve yavaşça
Gel yüzüstü. Ayaklarının üstünü yere koy. Eller göğsün iki yanında ve aç göğsü ileriye doğru. Kaldır göğsü yerden. Omuzlarını geriye doğru toparla. Boynun uzun. Ve tekrar yüzüstü gel.
Buradan ayak parmaklarını tak, direkt aşağı bakan köpek için. Yine dizlerin üstünden geçme alternatifimiz her zaman var.
Direkt gönder kalçayı aşağı bakan köpeğe. Ve burada bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yapıp biraz daha kalçaları, bacakları rahatlatabilirsin. Sabit kal. Ellerin arasına bak. İster küçük küçük adımlarla, ister iki büyük adımla öne doğru gel ve eller alt bacaklarda yarı yola açıl. Uzat, sırtın sanki bir masa gibi dümdüz. Tekrar öne doğru katlan. Dökülsün baş, boyun, omuzlar, kollar rahat. Şimdi elleri beline doğru getir. Dizleri bük. Uzun bir omurgayla yukarı doğrul. Kolları uzat tavana, sırtı biraz geriye doğru yasla. Eller kalbin önünde birleşsin. Gözlerini kapat. Ellerini bırak, kalçanın iki yanına düşsün. Avuç içleri karşıda. Tadasana dağ pozu. Ve bedende oluşan hissiyatlara getir dikkatini. Derin bir nefes alıp ağzından boşaltmak istersen boşalt. Evet. Güneşe Selam A serisinin sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Namaste. Görüşmek üzere.